Bro. Hoe gaat het bro? Selamünaleyküm. Ev sahibiyle röportaj yapmam gerekiyor. Hollandaca ödevim var yani. Arzuşkom gelmiş. Doğum günün kutlu olsun Şükrü. Yürüyen merdiven bozuk. Tadım çok kaçtı şu an. Burası spor ülkesi. Biraz böyle farklı. Çünkü pembe benim için farklı. Bu bizim yoksa muhteşem ışığımız mı? Hani konseri kaçıracağız işin kötüsü. Geldiğimiz hale bak. Çünkü sevmiyorum.
Mustafa Sandal'dan.
Maşallah dediğimiz mekanın elektriklerinin kesilmesi. Ay ben vlog çekmeyi unutmuşum. Hello. Bugün vlog çekmek için harika bir gün diye düşündüm. Çünkü arkadaşlarımız geliyor. Ben de dedim ki vlog çekeyim. Bu hafta sonunu artık pazartesiye kadar mı olur? Bu hafta sonu mu olur? Ondan emin değilim. Bugün cuma. Ne diyoruz? Bugün cuma.
Ben mi?
Evet.
Enseyi kapa.
Hayır bugün cuma bayram günü, meleklere seyran günü. Bir koşu spora gideceğim. Arzular bir yarım saate gelmiş olacak. Sonra bir tane de YouTube videosu çekmem lazım artık. Ondan sonra da arkadaşlarımla ilgilenirim diye düşünüyorum. Akşam Büyük Ev Ablukada konserine gidiyoruz. Benim ilk Büyük Ev Ablukada konseri deneyimim olacak. Akustik. Heyecanlıyım. Bartu'nun enerjisini ve kişiliğini çok seviyorum. O yüzden keyifli olacağını düşünüyorum. Akustik daha sakindir ama Bartu sonuçta ne kadar sakin olabilir. Görüşürüz ilerleyen dakikalarda.
Tam bir Hollandalı Türksün ya.
Bro. Hoe gaat het bro? Selamünaleyküm.
Buradayım. Tamam da niye oradasın?
Ben artık spora gideyim mi ya? <laughs> Az önce ayağımı, köşeye ayağımın altını şey yaptım. Benim artık gitmem lazım. Görüşürüz. Kamerayı da bırakıyorum çünkü bir de sporda bir şey çekemeyeceğim. <laughs> Benim YouTuber'luk. YouTuber'luk mu? <laughs> Senin ağzını yüzünü kırarım ha. Benim canımı sıkma. Bizdeki ilişki dinamiği böyle. Aa dün şeye gittik. Onu göstereceğim. Dün arkadaşımın kitap lansmanına gittim. Onu da göstermek isterim. Turkish Express, Hale, dünya tatlısı bir insan. Türk yemeklerini çok pratik bir hale getirdiği bir kitap. Eğer Hollanda'da yaşıyorsanız, Hollandacanız varsa ya da geliştirmek istiyorsanız da aynı zamanda bu kitabı edinmenizi tavsiye ederim. İçinde Hollandaca çok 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 güzel tarifler var ve hepsi gerçekten çok pratik.
Tak tak, kapıda kim var?
Benim Arzuşkom.
Şu anda vloglardayım.
Arzuşkom gelmiş. Mutfağa geçmiş. Ben duştayken.
Şimdi yumurta olacak, onu en sona bıraktık. Bak burada soslarımız çatır çutur çatlıyor.
Evet. Çatır çutur. Burada ıspanaklı omletimizi.
Ispanaklar biraz kendi kaderinde şu an.
Aşk kuponları. Ah, Aşk kuponlarımı
Evet. Bir sürü kupon var içinde.
çok şeker.
Her birinin bir hakkı var. Mesela masaj kuponu da var içinde. Onun dışında böyle Suzi'nin bakım günü falan. <laughs>
Arzu çok güzel fikir. Ben de bunu kendime uyarlamak istiyorum.
Kendim yaptım. Bir de gene böyle deldim.
Bunu açtıktan evet.
Şey taktım işte buraya yarın burası. Hani böyle çıkartmalı tek tek böyle.
Ay çok şeker.
Aşk kuponları. Senin de hoşuna gideceğini düşünüyorum.
Çok güzel fikir. Bunu ben çalmak isterim.
Çal. Yok.
Çalayım mı? Bunu ben de ocağa yapayım.
Yok. Özelleştir kendine göre.
Aynen. Çok şeker.
Güzel değil mi?
Bayıldım. Ben böyle şeyleri çok seven Beycan'a Beycan sözlüğü yapmıştım.
Aa, o da güzel.
Beycan'ın A'dan Z'ye en çok kullandığı kelimelerden sözlük. Ben böyle şeyleri çok severim.
Çok iyi. Biliyorum, seversin.
Ve özelleştirilmiş hediyeler benim için bir yerden alınmış bir hediyeden çok daha kıymetlidir yani.
Seversin.
Yarın şimdi Şükrü'nün doğum günü. Biz de yemek ayarladık. Önden de kokteyl içmeye falan gideceğiz. Bugün de işte Büyük Ev Ablukada konseri. Öncesinde çok güzel bir likörcü var. Oraya gideceğiz. Buradan bana o likörcüyü öneren arkadaşıma da selamlar olsun. Eğer bunu izliyorsan teşekkür ederim. Şöyle bir palet aldım. Gel. Sana da göstereceğim. Bununla makyaj yapmak istiyorum. Çünkü biraz da böyle pembişli bir şey. Büyük Ev Ablukada'ya yaraşır renkler olabilir, biraz böyle farklı. Çünkü pembe benim için farklı. Şu paletin güzelliği şaka mı?
Çok güzel. Hep pembe tonlar.
Hep pembe tonlar niye diyeceksin?
Çok güzel ama.
Çünkü geçen renk analizi yaptırdım.
Hı hı.
Renk analizinde benim bu tarz tonların bana daha çok yakıştığı ortaya çıktı makyajda. Ben de kendime dedim ki böyle bir şey alayım, biraz hani ön ayak olsun. Bu renkleri kullanmam ama şu renklerin güzelliği. Kahveler de var bu arada hafif.
Müthişmiş.
Önce makyaj yapalım.
Bu da dünyanın en iyi kremi değil mi? Ben de bunu kullanıyorum. Her yerime.
İnanılmaz. Göstereyim.
Saski.
Otama Kırkpınar'ın Saski vücut kremi. Yani böyle bir emilme.
Ben yüzüme sürüyorum.
Aa!
Evet.
El yüz vücut diyor.
Yüzüme sürüyorum.
Losyon. Kaşlar. Çok az. Kapatıcı sürmesem de sürmeyeceğim. Vazgeçtim. Gerek yok yani. Gözümün altını kapatmak istemiyorum. Eskisi kadar da mor değil göz altlarım ha. Yaş aldıkça göz altlarım düzeldi. Olabilir mi böyle bir şey? <laughs> Equinox rengini kullanacağım. Çünkü çok güzel gözüküyor ve birçok rengi barındırıyor gibi. Ve yapmak istediğim renkli makyajı temelini oluşturabilecek bir renk gibi. Okey, yüzüme başka hiçbir şey sürmeyeceğim. Çünkü sevmiyorum gözeneklerimi kapatmayı. Yürüyen merdiven bozuk, tadım çok kaçtı şu an.
Oo, zincirli kuyu.
Oo, 16 dakika yo 54, tamam 5 dakika sonra var.
54'te.
Burada yürüyen merdiven bozuluyor düzenli olarak. Bir de asansör. Burası spor ülkesi. <laughs> Şu hava artık benim için normal. Hiç canım sıkılmıyor, anladın mı?
Normal bir hava.
Hani böyle şey olmuyorum. Üf, hava bulutlu. Yağmur yağmıyorsa çok şükrediyorum yani. Yağmur yoksa çok güzel. Delice bir rüzgar yoksa da çok güzel.
Buyurun. Burada çok iyi bir churrosçu var. Renes Croissanteri'de gece 3'e kadar açık. Orada şimdi bir churros keyfi. Ondan sonra birazcık içimiz ısınsın likörleri ve konsere gidiş. Bakın bahsettiğim likörcü burası.
Burasıdır.
Buraya gelirseniz likörleri sohbet ede ede deniyorsunuz. İşte ne sevdiğinizi soruyor, muhabbet ediyorsunuz. İçeride bir şey çekmek yasak, o yüzden şey yapamıyorum. Çekemiyorum ama çok güzel içerisi. 1800'lerden kalma aynı yapıyı korumuşlar. Ve böyle sana espresso martini yapıyor birkaç likörü karıştırarak falan mesela, çok güzel. Havaya bakın Allah aşkına, fırtınaya yakalandık. Ve konseri kaçıracağız işin kötüsü. Likör içeceğiz diye. Geldiğimiz hale bak. Yetiştik. Sırılsıklam olduk ama yetiştik. Hadi bakalım, hoş geldiniz.
Bir şey söyleyeyim ben size. Mustafa Sandal'dan Gölgede Aynı.
Günaydın. Yaşımıza başımıza bakmadan dün akşam <laughs> biraz içmişiz. Bugün Şükşükümün doğum günü. Doğum günün kutlu olsun Şükrü. Dün içmişiz, bayağı içmişiz. Konserin bir kısmını hatırlamıyorum. Erken çıkıp hadi tost yiyelim dedim. Israrla eve geldik.
Tost gece.
Gece tost yaptım. Sucuklu tost yedik. Erken kalktık ama güne erken başladık. Ağrı kesiciler, <laughs> şeyler alındı. Bugün su tüketilecek belli ki. Güzel bir programımız var. Kokteyller, yemekler, Amsterdam falan gibi tatlış bir plan var. Ha bir Zaandam turumuz var. Şu an recovery'deyiz.
Evet.
<laughs> Şöyle yatmadayız yani. Ev sahibi gelecek. Of Omar ya. Ev sahibiyle röportaj yapmam gerekiyor. Hollandaca ödevim var yani. Bakalım kaç euro çıkacak. Tam 3 euro. Bravo be. Tam 3 euro.
Payout.
Payout diyoruz aynen. Şimdi baralar yendi. Bara bir Surinam lezzeti. Böyle tuzlu bir pişinin içine düşünün. Kızartılmış böyle soslu tavuk ve et koyuyorlar.
Soslu et.
Ha bir de ben yumurta alacağım tabii. Şurada tavukçu da var yumurta. Oradan sonra da bir şöyle Zaandam mağazaları turlanabilir. Ha şurada da olması lazım. Bakacağım. İşte böyle yiyeceksin abi. Böyle ağzıma ne oldu?
Bunun içi sade.
Ağzıma ne oldu diye endişe duymayacaksın.
Lokmata.
Ne kadar güzel çekiyor.
Dinlendi.
Renkler daha canlı.
Anlayamadığım bir ışık var herhalde.
Değil mi? Bizim yoksa muhteşem ışığımız mı? Hani star ışığımız mı yani?
Bence o da.
Güzel bir olibol.
Çok güzel.
Güzel bir lezzet. Bunu içinde de şimdi şey yaptılar. İşte Berlinerli, çikolata kremalı öylesi de var.
Tam öyle bir havası var.
Dubai'si yapıldı tabii ki. Ama bu aslı yani. O zaman şurada kahve içelim.
Olur. Ağzımı kapattım şu an.
Biraz acelemiz var da geç kalıyoruz. Biz bugün geç kalacağız.
<laughs> Aynen.
Kirpiklerim gerçekten şaka gibi oldu.
Mükemmel. Bir de dudağıma bir şey süreyim. Ne süreyim? Kahve tonları da olabilir.
Sana yine bu seçkiyi sunmaktan büyük bir onur duyuyorum. Unuttum mu? Hayır.
Lastik de şeylere.
Astınız mı?
Onları al.
Burası böyle minicik bir yer. Rezervasyonsuz asla gelinecek bir yer değil. Şöyle manzarası çok tatlı. Maşallah dediğimiz mekanın elektriklerinin kesilmesi. Bir süredir elektrik yok. Kokteyller geldi. Neyse ki elektrik kesintisinin kokteyllere bir etkisi yok. Hoş geldiniz. İyi ki doğdun.
Hoş geldiniz. İyi ki doğdun.
Şöyle arkada bir tereyağı var. Burada burrata var. Hayatımda gördüğüm en küçük burrata porsiyonu. Bu da dil. İnanamazsınız ama dil yani. Bunlar başlangıç. Çok güzel bir turuncu şarap.
Midem aldı.
Yemekler yendi. Asla doyurucu bir yer değil ama lezzetliydi her şey açıkçası.
Atmosferi güzel. Atmosferi sattı.
Atmosfer güzel.
Şu an gerçekten diye
Ben de okeyim yani. Evet hani.
Aç hissetmiyorum ya.
Doğru. Yok canım, hayır.
Ben de
Hani böyle abi çok yedik ooo falan bir yer değil sadece. Yoksa güzel. Yağmur başladı. Biz eve gidiyoruz. Ağza bakın ağza. Ağza bakın. Kulağını düzelteyim. Hoppacık. Bu gece son.
Biraz sonra bu kapıda son kez.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. İyi ki geldiniz ya. Gerçekten çok güzel oldu.
Uber arabaları artık hep Uber mi yazıyor be? Çok giydirme yapmışlar.
Evet, Uber genelde böyle oluyor. Reklam değil. Ya. Gidiyorlar minnoş.
Bye. See you.
Ay ben vlog çekmeyi unutmuşum. Arzular gitti. Biz işte market alışverişi, yemek hazırlamaca, işte ödev ödev yaptım. Hollandaca ödevim vardı. B1'e başladığım için tekrardan Hollandaca öğrenmeye devam ediyorum. Bakalım ne kadar sürecek bu dil maceram, çok merak ediyorum. Çünkü böyle pratik yapıp unuttuğum anda salacakmış gibi hissediyorum. Umarım öyle olmaz çünkü aylarımı verdim. <laughs> Neyse, bu da bir küçük gece endişesi. Saat 1 şu an. Birazdan yatarım ya, yatmam lazım. Yarın hafta başlıyor. Erken kalkacağım. Sizlere bir update ve güle güle demek istedim. Umarım keyifli olmuştur. Çok sarhoştum bir akşam. Çok bir şey hatırlamıyorum ama bir şeyler çektim herhalde. Artık bakalım. <laughs> Çok güzel oluyor. İnsanın arkadaşları, özellikle çok yakın arkadaşları böyle yanına gelince çok güzel hissediyor. Tekrardan o eski hayatına dönüyormuşsun gibi de hissediyorsun. Hani o arkadaşlarınla rahatlıkla görüşebildiğin dönemlere demek istiyorum. O yüzden güzeldi, çok keyifliydi. Normalde bir gün falan görüşebilecekken daha fazla görüştük. Hani bizde kaldılar bütün hafta sonu. O da çok sürpriz oldu, güzel oldu. Ben birazdan yatış, işlerimi bitiriş artık yani bu saatte ve yatış diyeceğim. Sizleri öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda umuyorum görüşürüz. Bye.